Geldim, geldim. Kim o? Kim geldi? Merve, Irmak, gelin kızlar. Irmak ne oldu?
Anne Irmak hasta oldu.
Boğazın mı ağrıyor? Hasta mı oldun? Aa, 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 gel bakayım. Ateşin var mı? Gel şöyle bir bakayım. Gel bakayım. Gel, anlamadım. Gel bir dereceye bakalım. Gel kızım. Ne oldu? Okulda soğuk muydu? Bahçeye mi çıktın?
Evet anne, çok soğuk.
Gel bakayım kızım buraya. Dur bakayım, derece burada bir yerdeydi. Dur gel. Irmak gel bakayım.
Anne çok soğuk Hem de hırkası da.
Allah Allah. Ah Irmak ah. Neyse çok fazla ateşin yok da boğazın mı acıyor?
Hırkasını da giymeden çıktı.
Neyse o zaman gel Irmak, hemen ellerini yüzünü bir yıkayalım. Ondan sonra üstünü başını bir değiştir, sana bir ilaç vereyim, tamam mı? Ama boğazıma bak, yutkunamıyorsun. Bana bak, bana bak. Bir yutkun. Bir yutkun. Zaten antibiyotik içiyordun Irmak. Neden bahçeye çıkıyorsun? Ben sana bahçeye çıkma dedim. Geç. Geç aç bakayım.
Anne, hırkasını giymedi, hiçbir şeyini giymedi.
Giymedi mi? Ah Irmak ah. Merve sen de elini yüzünü yıka. Sen de üstünü başını bir hallet. Ben şimdi bir Irmak'la ilgileneyim, tamam mı kızım? Yıkadın mı güzelce Irmak? Elini yüzünü bir güzel yıka. Gel bakayım. Heh. Gel şimdik. Geç şimdik bakayım. Evet senin rengin de bembeyaz. Geç. Odanda anneciğim. Odanda havlun. Tamam Irmak. Sildin mi? Dur dur Irmak. Irmak hayır hayır hayır. Yerlere oturursan hepten karnın da ağrır bu sefer. Kalk. Üstünü başını değiştir. Ben de o sırada sana içeriye yatak hazırlıyorum. Tamam mı? Gel. Kalk bakayım, yatak hazırlıyorum. Güzelce hadi Merve sen de bana yardım et. Tamam, üstünüz başınızı burada güzelce değiştirin. Tamam mı? Kapatın kapınızı, ben sana yatak hazırlıyorum. Evet şimdi Irmak'ın rahat edeceği bir yer hazırlamam lazım ona. Şu yastığını bence şurası gayet iyi. Şuraya koyalım yastığını. Heh. Şöyle de örtüsünü de getirdim. O birazcık okuldan geldi, hemen ödev yapamaz. Burada birazcık istirahat eder. Ondan sonra ilaç içiririm. Ben sana şöyle bak köşe yaptım, gel. Geç bakayım şöyle kızım. Heh, birazcık dinlen sen burada. Ha? Çek güzelce.
Getirmiş.
Ne? İlaç getirme mi? Olmaz Irmak, bekle beni, ilacını getiriyorum, tamam mı? Hiç hasta değil misin? O zaman kalk ödev yapalım. Kalkamıyorsun. Gel bakayım bir gel.
Anne. Bacaklarım.
Ha, bacakların da mı ağrıyor? Beden eğitimi var mıydı bugün?
Evet anne varmış.
Ha, ondan olabilir. Gel.
Anne.
Efendim?
Ben içirebilir miyim?
Hayır ben içeri ya Irmak.
Anne şuraya bak.
Gel hadi gel gel. Irmak hadi saklanamaz.
Arkadaşlar şuraya bakın şuraya.
Irmak'cığım lütfen ilacını içecek bak şimdi. Irmak'cığım neredesin?
<laughs> İlacını içeceksin, tamam mı? Hadi bakalım.
Anne ben içireyim mi?
Merve içirsin mi?
Hangileri?
Bu portakallı. Bak en sevdiğiniz portakallı içirsin mi?
Ben içireyim. Hayır.
Hadi gel bakalım.
Oh çok güzel kokuyor anne.
<laughs> Irmak, Irmak şimdi.
Ben içeyim Irmak. Anne. Irmak yerine ben içeyim o zaman.
Ama olmaz, sen hasta değilsin ki. Irmak'cığım. Irmak kayboldu. Irmak yok. Irmak yok.
Sanki saçını görmedik Irmak'cığım.
Hiç görmedik. Hadi ama Irmak lütfen. Irmak'cığım. Aç kızım şunu. Aç bak Irmak. O ne? <laughs> Irmak. Hey! İlacı ayaklarını işeyecek. Irmak gerçekten hasta olup olmadığın konusunda endişeliyim.
Ayaklarım.
Ayak nasıl döndün 2 dakikaya sen oradan oraya ya Irmak?
Dönerim ben.
Dönersin sen şimdi.
Aşağı gitme. Şimdi ilaç içersin o zaman sen.
Evet şimdi ilaç hak. Hadi hadi. Hadi Irmak. Hayır tamam. Hadi hadi gel bakalım.
Anne ben içireyim o da.
Aa Irmak lütfen.
Aa, bu ağzıma kilitli.
Bak 1, 2, 3 gözlerini kapat. Burnunu da kapat. Burnunu da kapat. Gözünü kapat, burnunu.
Hep bunu kapatmayacağım.
Heh, tamam, tadını almak istiyorsan al. Kapat gözlerini, ağzını aç. Hadi bakalım.
Anne ben içireyim mi? Bu ne? Çok güzel kokuyor.
İşte en sevdiğim.
İşte bu limonlu, limon çok seviyorum.
<laughs> Portakallıya limonlu diyor ya. Hadi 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 bir.
Bu portakallı mı?
Kızım hadi, etkisi geçecek. Kaç saattir ilaç elimde Irmak ya. Hadi.
Çok güzel kokuyor da.
Merve'ye veriyorum. Aç Merve sen iç. <laughs> Neyse kaptın. Ne oldu? Güzel değil mi tadı? <laughs> Heh, çok.
Çok güzel. Ama ben artık uyuyacağım.
Heh, uyuyacak mısın? Tamam hadi uyu birazcık.
Anne öğretmene ya bugün ödev var yapamıyorum.
Tamam tamam. Sen Merveciğim orada mı? Sen de böyle dön Merve istiyorsan. Tamam. Hadi okuldan geldiniz. Biraz yorgunsunuzdur. Heh, dinlenin şimdi güzel güzel.
Bir böyle.
Atlas bebeği salıncakta sallayalım mı?
Olur.
Hadi gelin salıncağa koyalım. Gel gel. Hadi gel bakalım Atlas bebek. Ablalar seni sallasın, abi de sallasın. Gel. Gel onun için hangi salıncağı seçelim? Şurada turuncu bir salıncak var. Irmak Merve bebeği birazcık salıncakta sallasın. Sıra sıra sallayın, tamam mı? Heh. Dikkat edin. <laughs> He? Oo. He? Hadi bakalım. Şimdi ona kadar sen salla, ona kadar da Irmak. Böyle mi sallayacaksınız? Ahmet de orada sallanıyor. Ahmet bebeği kızlara <laughs> bıraktı. Ahmet bebeği unutma he, tamam mı? Sonra annesine geri veririz bu tatlış bebeği biz. Ay ay ay, abisi bebeği güldürüyor. Ahmet bebeği güldürüyor. Ay Ahmet bu bebek seni çok seviyor. Merve sen güldürmeye çalış. Aa, Merve sevince ağlıyor. Ahmet bir de sen dene bakayım. Dur Irmak da denesin. Atlas Ahmet'e bakayım.
Hadi gıdıkla.
Bip bip. Aa, Ahmet'e gülüyor. Ahmet'e gülüyor.
Gıdıkla şunu. Gıdıkla.
Dur bakayım Irmak'ta sıra. Irmak. Irmak'ı görünce <laughs> ağlıyor. Sizi tanımıyor.
Ahmet sana bakıyor Ahmet. Bebek sana bakıyor. Beni al diyor. Dur bakayım, dur bakayım Merve, hadi bir daha dene. Dur, Merve'ye de gülecek. Merve'ye de gülecek gibi. Aa, Ahmet bebek seni istiyor. Bak seni istiyor. Kucağına al Ahmet. He, alkış öğrendi. Alkış öğrendi Ahmet'ten bebek.
Bir dakika bir durun.
Bir saniye.
Kime bakacağız?
Tamam, herkes karşıya geçsin. Atlas bebek kime gidecek? Ahmet'e gidiyor. Kızlar, Ahmet'e gidiyor bebek. <laughs> Bebek Ahmet'i seçti.
Babasıyla
Şimdi Irmak'a versen ağlar mı? Çok merak ettim. Bir deneyelim mi? Taşı taşı.
Anne sonra da bana verelim.
Dur bakalım şimdi bebek Irmak'ta ağlayacak mı?
Yok, ben bunu taşıyamam.
Irmak bebeği taşıyor. <laughs> Bakayım. Atlas, Atlas bebek ağlayacak, ağlayacak. Atlas bebek. Şimdi tamam. Irmak da ağladı. Şimdi Merve'ye deneyelim. Teyze de ağlamadı. <laughs> Merve'ye deneyelim. Merve de bebek. Bebek Merve de Atlas.
Alo, alo.
Merve hoppala yapıyor. Ağlıyor mu gülüyor mu? Ahmet'e bakıyor. Merve'de de. <laughs> Merve seni de. Sen de. Ah, dur bakayım, ağlamıyor. Merve sen de ağlamadı. Merve biraz daha tanıdı. Hoppala hoppala hoppala.
Hoppala. Abi.
Ey, bak şimdi Ahmet alınca susacak.
Ağlamasın böyle.
Bebek Ahmet'i çok sevmiş. Tabi. Bakayım, bakayım Ahmet'e gülecek mi? Ahmet güldür bakayım. Atlas. Güldür bakayım. Güldür bakayım. Evet, çok tatlı. Hadi güldür Ahmet Atlas'ı.
Bu benim kucağıma geldi.
Evet, senin kucağında duruyor bak. Tamam.
Sana selam söyle Atlas.
Hadi el salla. Atlas el salla bize. Bay bay. Atlas bize bay bay yapıyor.